Arkadaşlar matematiklendim hepiniz hoş geldiniz. Bugün videomuzda biraz serilere ara vereceğiz. Serilere ara verip 2020 AYT, özellikle AYT kısmında ne gibi sorular olabilir? Bunun tahminini hep birlikte yapacağız. Yani ben tahminlerimi size bildireceğim. Yorum kısmında bana katılıyorsanız ya da farklı bir düşünceniz varsa onu belirtirseniz çok sevinirim. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar gündem sürekli değişiyor. Hani konularımız şu an tamam netleşti ama daha bilmiyoruz ne olabilir. O yüzden hani fikirlerimiz de ona göre tabii ki de değişecektir. Ama şu anda kafamızda belirli bir fikirler oluştu. O fikirlere göre de size yardımcı olmaya çalışacağım diyebilirim. Arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. Koronavirüsten dolayı biliyorsunuz AYT'nin temel dediğimiz ya baba konuları dediğimiz daha doğrusu konularımız kaldırıldı. Bu konularımız neydi? Limit, süreklilik, integral ve türevdi. Bu konular zaten AYT'nin temel konularıydı. Yani temel konulardan da kastım tabii ki de hepsi önemli konular ama daha çok sorulduğu için bu konularımız baba konular diye geçiyordu açıkçası. Özellikle türev ve integral, integralde alan, bunlar çok önemli konulardı. Ama kaldırıldı koronavirüs sebebiyle ikinci dönemden artık muaf olmuş olacağız bir bakıma. Şöyle söyleyebilirim, o kaldırılan konularımız çok fazla önceki yıllarda AYT olsun, LYS'ydi önceki adı biliyorsunuz. Bilenler bilir. O zamanlarda çok fazla sorulduğu için bayağı yani çoğunluğunu onlar kaplıyordu diyebiliriz. Hani önemli bir kısmıydı. O yüzden onlar kaldırıldığı için onlar yerine hangi konular yer alabilir? Bununla ilgili bir analiz yaptım arkadaşlar. Bayağı bir araştırdım, inceledim. Kendi fikirlerim de vardı tabii ki ama incelemelerim sonucunda o fikirlerle örtüştüğünü gördüm açıkçası ve bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz AYT'de temel kavramlar da soruluyor. Problem değil de artık hani TYT'de nasıl uzun uzun problemler vardı. AYT'de de soruların nasıl diyeyim soruş tarzı biraz daha uzadı. TYT'ye dönüyor gibi hani tarz olarak diyorum, konu olarak değil tabii ki. Tarz olarak biraz daha böyle hikayeleşti. Daha da uzadı sorularımız. O yüzden bu sene de büyük ihtimalle tabii ki de öyle olacaktır artık çünkü sistem çok değişti. Yeni nesil sorular, beceri temelli sorular biliyorsunuz LGS kısımda da bu şekilde devam ediyor. TYT'de de olabildiğince uzun paragraf soruları gibi matematik sorularıyla karşılaşıyoruz. O yüzden AYT'de de biraz daha buna yer vereceklerini düşünüyorum açıkçası. Sorular uzun tutulacak. Ne kadar çözümü bazılarının kolay olsa da orayı anlamak, yorumlamak bize düşecek. Siz öğrencilerime düşecek. Başlayalım isterseniz. Şimdi Temel kavramlarda önce 2018 yılında ve 2000, bizim için önemli olan aslında arkadaşlar 2019. 2019'u baz alarak tahminlerimi yürüteceğim ve dediğim gibi birçok araştırma yaptım. Onların sonucunda düşündüğüm fikirleri size söyleyeceğim. Şimdi temel kavramlardan iki tane sorumuz çıkmış. Tabii önceki yıllarda da 1, 2, 3 bu şekilde devam etmiş ama bence şu kaldırılan limitte bakın arkadaşlar bir soru. Süreklilik yine aynı şekilde bir soru. Türev dediğim gibi 4 soru arkadaşlar, çok önemli. İntegral de yine 4 soru. Ben dediğim gibi 2019'a bakıyorum. Topladığımda bunları tam 10 soru yapıyor. Tabii ben çember, geometri kısmına girmiyorum. Sadece matematikle ilgili tahminimi söylüyorum. 10 tane sorumuz yok. O 10 soru yerine gelebilecek konular bence ilk başta temel kavramlar. Temel kavramları bir soru daha gelebilir. Yani en az 2 ve 3 soru olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Aynı zamanda şimdi ben YouTube kanalında ilk biliyorsunuz dizilerle başladım. Dizilerle başlamamın sebebi aslında biraz da buydu. Çünkü diziler her yıl mutlaka bir tane çıkıyor banko. Bu senede bir tane değil de o hani boşluğumuz, 10 soruluk boşluğun biri yine diziler olacakmış diye düşünüyorum. Çünkü iki tane diziler sorusu fena olmaz. Çünkü aritmetik dizi genelde daha çok yoğunlukta oluyor. Bir tane de geometri dizi ekleyebilirler. Hiç belli olmaz. Hani çünkü önceki yıllarda mantık biliyorsunuz. Mantık 11. sınıfta görülüyordu. 9'a aldılar. 11'de görmesi gereken adam göremedi. 12'ye geçti. Mantık zaten otomatikmen gitti. Ama mantıkta da sorulduğunda iki soru falan sorulmuştu ve mantık biliyorsunuz çok uzun bir konu değildi. O yüzden diziler konusu bence çok önemli bir konu. O yüzden belki tanım yapabilirler. Hani biliyorsunuz Fibonacci dizisi, üçgen sayılar, karesel sayılar böyle tanımları vardı. Oralardan bir tane tanım tarzı bir şey gelebilir. Hiç belli olmaz. Ve o yüzden ben dizilerden mutlaka iki tane olabileceğini düşünüyorum açıkçası. Ve bu şekilde gittim ve temel kavramlar dediğim gibi 2 ve 3 tane olacaktır. Mutlaka üslü, köklü, mutlak değer bunlara çalışalım. Çünkü onların hani hepsini karması dersek zaten mutlak değer bir tane çıkmış 2019'da. Yine mutlak değer olacaktır diye düşünüyorum ama hani oradaki 10 sorunun boşuna 10 aktarırlar mı? Bence aktarmayacaklardır arkadaşlar. Ama eşitsizliklerde, özellikle eşitsizliklerde bir soru çıkıyordu ama bu iki soru olabilir. Çünkü eşitsizlikler 11'de de falan görmüştük zaten bu tablo yöntemiyle onlardan çıkabileceğini düşünüyorum açıkçası. O yüzden eşitsizlikleri bir tane daha ekledim. Kümelerden bir tane soru çıkıyordu. Bu bir olarak kalacağını düşünüyorum arkadaşlar açıkçası. Ben iki olacağını düşünmüyorum. Ama polinomlardan iki tane sorulmuş. Belki onu 3 yapabilirler. Ama bence yine 2 kalacaktır diye düşünüyorum ama Hiç de belli olmaz dediğim gibi. Hani 3 çok fazla diye düşünebilirsiniz. Ama 2 olarak kalacaktır bu da aynı şekilde. Parabol. Arkadaşlar parabol çok önemli. İntegral sorduğunda genelde parabolde parabol kullanılıyordu. Hep alanlar falan filan. Ama parabol kullanıp yine integral kullanmadan bir alan sorusu neden olmasın, olabilir bence. O yüzden parabol 2 tane çıkabileceğini düşünüyorum. Yine devam ettiğimde trigonometri çok çok önemli bir konu. Permütasyon, kombinasyon, olasılık var. Pardon arkadaşlar, onu atladım. Ondan 2 soru çıkıyordu. 2019'da çıktı. Bu sefer 3 soru olabilir. Permütasyon, kombinasyon olup birer tane olasılık da dahil edip 3 soru sorabilirler. Onu da şöyle 3 yazıyorum. Trigonometri kesinlikle 4 soru çıkacak arkadaşlar. 4 veya hatta 5 de olabilir. Ben şöyle yazayım, 4 veya 5. Dediğim gibi 10 soruyu ben bu şekilde paylaştırdım. Tabii ki de tam hani 4'tür diyemiyoruz yani ister istemez. Ama bence en az 4 soru olacaktır diye düşünüyorum. Devam ettiğimde karmaşık sayı yine bir tane gelecek. Ama 2 olacağını düşünmüyorum. Bir tane gelecektir kesin. Logaritmadan arkadaşlar 3 tane soruldu. O yine 3 kalabilir ama bence 4 de olabilir. Hatta ben buna 4 yazıyorum. Çünkü logaritma yine çok önemli bir konu. Ve o boşlukta logaritmayı değerlendirmek bence çok mantıklı olur diye düşünüyorum. Ve dizilerden geldim dizilere. Dizilerde arkadaşlar dediğim gibi buraya da ilk başta yazdım 2 diye. Bir aritmetik, bir geometrik ya da aritmetik sorup tanımlama sorabilir. Hani onu bilmiyorum ama 2 tane soru bence olacaktır. Devam ettiğimizde dediğim gibi zaten limit, süreklilik, türev, integral kaldırıldı. Paylaştırdığımda arkadaşlar bu seneki en önemli konuların özellikle ben trigonometri arkadaşlar aşırı derecede önemli. Logaritma, bunlar baba konularımız oldu artık. Fonksiyonlar, fonksiyonları atlamayalım. Fonksiyonlardan 2 soru zaten çıkıyordu. Ama artık fonksiyonlardan özellikle o 10 sorunun dağıttığımda bu 3 veya 4 olabilir. Çünkü fonksiyonlar önemli. En temel konumuz. Burada fonksiyonlarda ne sorabilir? Hani birebirlik, örtenlik, tanımlama yapıyorduk ya, onlardan olabilir. Öteleme belki olabilir. Hani ya fonksiyonların önemli ama çok çıkmamış konularından belki çift fonksiyon, tek fonksiyon bunları karıştırabilirler. O yüzden ben fonksiyonlarda düşünüyorum 3 veya 4 olacağını, 3 kesin olacaktır diye düşünüyorum hatta arkadaşlar. İkinci dereceden eşitsizlikler, özellikle bu tablolar, onu da belirttiğim gibi. Yani en baba konularımız fonksiyon, trigonometri, logaritma. Bence dizilerde yani 2 soru az değil arkadaşlar. Parabol, Polinomlar da yine aynı şekilde. Ya bunlar önemli konularımız oldu. Ve özellikle eğer hani böyle mesela yeni şey yapacaksınız, başlayacaksınız. Trigonometriden başlayıp onu bitirmelisiniz diye düşünüyorum. Çünkü 4-5 soru kesinlikle çıkacak diziler. Çünkü bunlar önemli konular arkadaşlar. Yani artık 2020'nin baba konuları bunlardır diye düşünüyorum. Fonksiyonlar dediğim gibi temel oluşturduğu için oradan da başlayabiliriz. Fonksiyonlar, polinomlar, logaritma, diziler. İşte dizilerden başlama sebebim açıkçası buydu. Bence iki tane çıkacak ve dizileri arkadaşlar şöyle düşünün. O yüzden başladım, tekrar onu anlatmak istiyorum. Diziler kısa bir konu ama baktığımızda öğrenilmesi çok kolay bir konu. O yüzden iki soru banko olabilir, yani ya da en az bir soru diyelim. Banko olabilir ve anlatımı dediğim gibi hani ben tabii ki de şu an 6. videomuzu çekeceğiz. Uzadı bayağı ama şöyle arkadaşlar ben en temel seviyeden başlayıp anlatıyorum. Yani videoları izlerseniz diziler temeliniz çok rahat oluşacak ve en sonunda diziler çıkmış sorularla bu hallolacak. O yüzden dediğim gibi mutlaka bu konulara, dediğim konulara ağırlık vermenizi istiyorum. Benim tahminlerim bu şekilde arkadaşlar ve böyle olacağını düşünüyorum. Tabii birazcık da soru paragraflarının uzayacağını da düşünüyorum. İnşallah herkesin gönlüne göre olur. İnşallah bu sınavı ya psikolojik olarak da çok yorulduğunuzun farkındayım. Dediğim gibi bu süreci çok güzel bir şekilde atlatmanızı istiyorum. İnşallah yardımcı olabilmişimdir. Kendinize çok iyi bir bakın arkadaşlar. Videomu da beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizin tahminlerinizi de bekliyorum. Ona göre sizin tahminleriniz doğrultusunda tekrar bir videoda yapabiliriz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.